Evet değerli arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Günümüz hayır uğur getirsin, mübarek olsun. Şunu hep söyledik arkadaşlar. Şu çatı çok mübarek bir çatı. Burada milleti temsil ediyoruz. Milleti ifade eden bir zemin burası. Dolayısıyla buranın hangi noktası olursa olsun, sadece basın toplantısı yapılan şu salon değil, genel kurul değil, hangi noktası olursa olsun hepimizin çok dikkat üzere hareket etmesi lazım ve nezaketimizi asla ve kata kaybetmememiz lazım. Şimdi bir genel başkan grup toplantısı yapıyor ve grup toplantısında bizim Cumhurbaşkanımıza dönük öylesine sevimsiz, öylesine hakikaten duyduğunda yani söyleyeni aşağıya çeken ifadeler kullanıyor ki ben şahsen utanıyorum. Bunları söylemekten bile utanıyorum ama burada dile getirmek lazım. Millet görsün diye, kıvamsızlığı görsün diye. Hep söylüyoruz arkadaşlar. Konuş ki seni görebileyim demiş filozoflar. Yani senin kıyafetin, senin oturuşun, duruşun değil. Konuşursan kıvamın ya da kıvamsızlığın ortaya çıkar. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu Sayın Cumhurbaşkanımıza dönük cesaretin varsa namusluysan gibi böyle lüzumsuz, absürt ve ısrarla namus kavramını kullanarak bir takım çağrılarda bulunuyor. Bunun adı edepsizlik arkadaşlar. Ben şahsen büyük küçük bilen bir yapıyı ifade ediyoruz biz. Yani yaşı büyükse siyaseten hangi pozisyonda olursa olsun biz ona karşı saygıyla davranırız. Ama bu saygıyı hak etmiyor arkadaşlar. Kem alat deniyor. Kem alatla kemalat olmaz deniyor. Kemal Bey hakikaten kem alat durumunda. Kötü bir alet durumuna gelmiş. Böyle şey olmaz arkadaşlar. Ayıptır. Böyle olduğu içindir ki partisinde de çok hakikaten yani duyduğunuzda bölücülüğü çağrıştıran ifadeler duyuyorsunuz. Eski bir müzisyen, eski bir yazar Deniz Baykal'ı suçluyor. Eski genel başkanlarını suçluyor. Suçlarken ne diyor? Tipik Sünni efendim Kürt karşıtı bir adamdır diyor. Utandım, sıkıldım. Ayıp. Bunun adı bölücülük arkadaşlar. Sünni ne demek? Alevi ne demek kardeşim? Hepsi bir değil mi? Hepimiz kardeş değil miyiz? Bize izafe ediyorlar değil mi bu tür ayrımcılıkları? İşte bölücülüğün daniskası budur ve bunun odağı, menbaı, kaynağı da orasıdır. CHP'li birisi bunu anlatıyor. Ve Deniz Baykal'ı suçluyor. Tipik bir Sünni diyor. Ve onu küçük düşürmek için bu ifadeyi kullanıyor. Ve Deniz Baykal'ı Kürt düşmanlığıyla suçluyor. Bunlar ayıp şeyler. Nereden neşet ediyor kardeşim? İşte o genel başkanın tarzından, tavrından bunlar açığa çıkıyor. Biz öyle biliyoruz. Bizim liderimiz yol gösterir, tarzı ortaya koyar, ona göre yürürüz. Elbette hepimiz özgür davranıyoruz ama O rota özel bir rotadır. Onu da genel başkanlar çizer. Siz her ağzınızı açtığınızda namustan bahsederseniz, insanları envai türden düşük aşağı efendim nitelemelerle suçlarsanız, sizin partinizde sözüm ona ileri gelen, üstelik milletvekilliği de yapmış birisi kalkar, böyle bölücü bir dil kullanır. Ve oranın odağı, bölücü dilin odağı resmen CHP olmuştur. Bundan dolayı bugün o grup toplantısındaki ifadeleri millette hakikaten bir nefret oluşturmuştur. Bunu kayda geçiyorum. Ben de Kemal Kılıçdaroğlu'nu bu ifadelerinden dolayı bir milletvekili olarak millet adına kınıyorum. Telin ediyorum. Ayıptır. Dilimizi temiz tutalım. 1000 defa söyledik. Töreli olalım. Töreli. Töreye göre hareket edelim. Bizim töremizde büyük küçük vardır. Bizim töremizde devlet kavramına hususen riayet vardır, saygı vardır. Bugün devleti ifade eden Sayın Cumhurbaşkanımızdır. Evet doğrudur. Aynı zamanda yürütmenin başıdır. Aynı zamanda partimizin genel başkanıdır ama devletin de başıdır. Ona karşı kullanacağınız dil edep çizgisi içerisinde olmalı. Ama siz milleti saygıya değer görmezseniz böyle konuşursunuz. Ve bir başka şey söylüyor. Sıkılmadan, utanmadan. Efendim diyor ki israf haramdır. Öyleyse AK Parti'ye verilen oylar israftır. AK Parti seçmenlerini bununla suçluyor. Ya senin haramla helalle ne işin olur ya? Senin hayatında bu kavramlar hiçbir defa yer bulmaz ya. Ayıp. Ve AK Parti'ye oy veren insanları suçlamak. Dün öğretmenleri suçladı. Ondan önce efendim tarım kesimindekileri suçladı. Ondan önce bir başka kesimi. Millette kavga ediyor ya. Bu nasıl bir siyasetçi? Böyle bir dil olur mu? Bunlardan oy isteyeceksen suçlayarak isteyemezsin. Böyle şey olur mu? Biz 19 yıldır bu ülkeye hizmet ediyoruz ve elhamdülillah yaptıklarımız milletin yüreğinde yer bulduğu için sandıklara yansıyor. Görecekler bunlar. 2023 geldiğinde nal toplayacaklar. Bu millet ferasetiyle, basiretiyle her daim bunlara ders verecek. Samimi görüyor, gayri samimi görüyor. Bunların elinde işte yerel yönetimler var. Oradan neler neler yaptıklarını hepimiz görüyoruz. Allah fırsat vermesin bunlara. Ne hizmet gelir bunlardan, ne de efendim ahlaki daire içerisinde bir yönetim tarzı gelir. Onun için bunu özellikle kayda geçiyorum, not düşüyorum. Arkadaşlar bugün önemli bir gün. Aslında ben buna önceliği buraya verecektim. 1517 yılında Hicaz toprakları Osmanlı'ya katıldı. Hicaz çok önemli, bizim ruhumuzu, yüreğimizi ifade eden yer. Ve Efendimizin emanetleri Yavuz Sultan Selim tarafından teslim alındı. Tarihimizin en zirve, en şahika, en esaslı, en güzel noktalarından biriydi. Burayı konuşmak lazım. Biz hep söylüyoruz. Milletimiz İnsanlığa her daim hizmet etmiştir. İnsanlığın ayrım gayrım gözetmeden daha iyi noktalarda olması için gayret sarf etmiştir. İşte bunlardan birisi bu tarihi dönüm noktasıdır. O gün biz oraya gitmişiz, esaslı bir iz bırakmışız. 1517'den oradan çıktığımız zaman dilimine kadar öylesine zemine esaslı, temiz, berrak izler bırakmışız ki halen daha o izler üzere yürünüyor ve milletimize minnettarlıklar ifade ediliyor. Bunları konuşalım. Milletimizle iftihar edelim. Milleti suçlamayalım. Sayın Kılıçdaroğlu milleti suçluyor. Oysa bizim damarımıza baktığınızda iftihar edilecek bir damarımız var bizim. Elhamdülillah. Biz mesela CHP seçmenini hiç suçlamadık. CHP seçmeni bizim için çok değerlidir. Ve CHP seçmeninden biz oy talep ediyoruz. Bizimle beraber olmalarını talep ediyoruz. Çok saygıdeğer buluyoruz. Bütün seçmenleri öyle buluyoruz. Milletimizin her zerresine sevdalıyız, aşığız biz. Şuraya oy verdi diye hiçbir zaman suçlamadık. Suçu kendimizde aradık. Niye biz bunlara ulaşamamışız, niye ikna edememişiz diye kendimizi sigaya çektik. Siyaset böyle yapılır arkadaş. Böyle yapılır ve geçmişine de dönüp oraya da bir temennayla yönelmek, saygıyla bir esas duruş belirlemek lazım. İşte 1517'de bugün 6 Temmuz'da böylesine esaslı bir hal olmuştur. Bunlara vurgu yapmak lazım. Bunlarla yüreğimizi yeniden tezyin etmek, süslemek lazım. Ve yine bundan aynı gün 1927 yılında Danıştay vazifeye başlamış. 1927 yılında. Danıştay bizim esaslı kurumlarımızdan birisi, nadide kurumlarımızdan birisi. Şu anda zemini hukuki boyutta çok özel olarak tanzim eden kurumlarımızdan birisi. Onların kuruluş yıl dönümünü, onların vazifeye başlama yıl dönümlerini de canı yürekten tebrik ediyorum. Oraya kim hizmet etmişse, bugüne kadar başkan olarak vazife almış kim varsa hepsine yüreğimizden kopup gelen muhabbetleri ifade ediyorum. Bu bizim vazifemiz. Bir milletvekili olarak millet adına bunu ifade ediyorum. Efendim, bir başkası şeker fabrikalarının kuruluş yıl dönümü. 1935'te kurulmuş. Yani bundan 86 sene önce şeker fabrikaları kurulmuş ve sanayi tesisi olarak ülkemizin çok farklı yerlerinde çok özel efendim üretimler yapmış, hizmetler ortaya koymuş. Çok ciddi sayıda istihdam oluşturmuş, ülkemizin gelişmesine, kalkınmasına müthiş katkısı olmuş. Ben Erzurum'dan biliyorum. Erzurum şeker fabrikaları hep böyle oldu. Kurulduğu günden bugüne kadar. Şu anda da el an devam ediyor üretim. Devletten çıksa da Erzurum'a katkı sunuyor, ülkemize katkı sunuyor, bütün dünyaya üretimiyle katkı sunuyor. Orada çalışan insanlar da mutlu, müreffeh bir biçimde efendim kazanç temin ediyorlar. Hayatlarını idame ettiriyorlar, evlatlarına efendim maişet götürüyorlar. Ondan dolayı onların da 86. kuruluş yıl dönümlerini canı yürekten tebrik ediyorum. Ve arkadaşlar bizim için hayati önemde bir başka kurumumuz var. Milli İstihbarat Teşkilatı. Milli İstihbarat Teşkilatı da efendim kanun olarak 1965 yılında bugün şurada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmiş. Onları da yürekten tebrik ediyoruz. Allah hayırlı, mübarek hizmetler nasip etsin. Terörle mücadelede verdikleri gayreti çok böyle bayraklaşmış hallerini görüyoruz, iftihar ediyoruz. Ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nda çalışıp can verenler var. İsimsiz kahramanlar. Öyle bir teşkilat ki oradakiler böyle efendim namım duyulsun, adım şanım yürüsün gibi bir gayret içerisinde de olamıyorlar. Onlar millete yüreklerini efendim rapt etmişler, isimlerini feda etmişler. İsimsiz yürüyorlar. O yüzden de Milli İstihbarat Teşkilatı'nda çalışanlar, orada efendim millete gayret koyanlar, milletin gelişmesi için, milletin huzuru için o kadar önemli ki Milli İstihbarat Teşkilatı milletimizin huzuruna birinci elden katkı sağlıyor. O yüzden de onların da kuruluş yıl dönümlerini canı yürekten tebrik ediyorum. Ve yine arkadaşlar Cumhur İttifakımızın özel bir parçası Milliyetçi Hareket Partisi. Sayın Bahçeli millet için bir gayret koyuyor. Bugün grup toplantısında düştüğü bir esaslı kayıt var. Bunu ben bir defa daha burada söylüyorum. O düştüğü kayıttan dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Söylediği şey şu: Kürt'ten terörist olmaz. Evet, bir insan terörist ise o Kürt değildir. Çünkü Kürt bu milletin çok nadide bir parçasıdır. Teröre asla meyletmez. Eğer terörle ilintili ise o Kürt değildir. Bu notu düştüğü için kendisine teşekkür ediyorum. Kürt'ten terörist olmaz. Terörist de bir adam Kürt değildir. Ve Sayın Bahçeli'nin 1997 yılında ilk defa kongrede genel başkan seçildiği zaman dilimi 6 Temmuz. Bundan dolayı da ayrıca Sayın Bahçeli'yi tebrik ediyorum. Hayırlı mübarek hizmetlerinin devam etmesini diliyorum. Canı yürekten bu kaydı da burada düşüyorum. Tabii arkadaşlar biz öyle bir milletiz ki bu millete hizmet etmiş kim varsa hepsine şükranımız ila nihaya devam edecek. Sadece Türkiye için değil, Türk dünyasındaki liderler için de böyle düşünüyoruz biz. Mesela Kazakistan'ın Cumhurbaşkanı, birinci Cumhurbaşkanı, şimdi orada akil adam durumunda Nursultan Nazarbayev 1940 yılında 6 Temmuz'da doğmuş.
Onu da bugün tebrik etmek istiyorum. Bunları konuşalım arkadaşlar. Şu kürsüden insanlarımızı, bu millete hizmet edenleri de teşhir edelim. Onları onore edelim. Onların hakkını teslim edelim. İşte buna fırsat verseler keşke. Muhalefet öyle bir dil kullanıyor ki, öyle çirkin, yalan, iftira yüklü dil kullanıyor ki bunları ıskalamak durumunda kalıyoruz. Ben ama yer yer bunu yapmaya hususen çalışıyorum. Çünkü şunu biliyorum ben. Bu bir haktır, bu bir vecibedir, bu bir vazifedir. Yapmazsak ilahi düzlemde olumsuz bir karşılığı olur. Öyleyse hak teslimi bağlamında bunları özel not düştüm arkadaşlar. Hepinize canı yürekten teşekkür ediyorum. Sual varsa alırım. Yoksa da tekrar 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 minnettarlığımı ifade ederim. Sağ olun, var olun. Evet efendim.